Sonra arada bir ay geçti. Bir ay sonra tekrar biz sık sık gidiyorduk Gavs'a. Gittik. Mübarek sık sık geliyormuş gayri. Gittim ki orada. Mübarek ikinci gördüğü kerameti bize söyledi. Dedi Sofiler, ben falan tarihte geldiğimi bazı içinizde bilenler var. Ben dedi sonra dedi on gün sonra tekrar geldim dedi. Duramadım dedi. Gavs'ı, daha Gavs'ın aşkı muhabbeti beni yaktı dedi. Onu görmeden duramıyorum. Dedi tekrar bindim geldim. Durumu da çok iyiymiş. Geldim dedi bir hafta kaldım. Bir hafta sonra Gavs Hazretleri vekalet vermiş. Git orada tövbe verdir. Dedi izin aldım. Çıktım. Akşamüstü çıktım. Yola gidelim dedim. Bu sefer Gavs Hazretleri izinli çıktık. Bizi arabaya alırlar. Karanlık dedi. Hiç göz gözü görmüyor. Dedi bekledim, bekledim, bekledim. Bir saat, iki saat hiçbir araba yok. Orada kaldım. Eyvah ne yapayım? Ula izin de aldık. Daha geri dönmek de yok. Nasıl edeyim ya Rabbi? Dedim şöyle yol kenarında gideyim de belki bir araba arkada gelir. Böyle giderken dedi bazen böyle ufak ufak tikenler önüme çıkıyor. Korkuyorum lan. Bir de sanki bir adam dikildi karşıma. Dedi biraz daha gittim. Yolda gidemiyorum. Çok karanlık. Gözümde görmüyor. Yaşlıyım. Dedi bir baktım bir ses geldi. Kulağıma bir ses geldi. Baktım ki Gavs'ın sesi. Hoca gözünü yum, yürü. Dedim ya Allah Allah. Acaba bu şeytani mi rahmani mi? Lan ben şimdi gözümü yumsam ben zaten gözüm göre gidemiyorum. Bir de yumdum mu nasıl yürüyeceğim? Biraz daha gittim. Yine ses geldi. Lan baktım kesin Gavs'ın sesi. Hoca gözünü kapat. Kapat yürü. Dedim vallahi bunda bir şey var. Bu Gavs'ın işine belli olmaz. Dedi gözümü kapattım. Dedi yürü. Dedi bir adım attım. İkinci adımı attım. Dedi hoca gözünü aç. Dedi gözümü açtım. Allah şahidim dedi. Gözümü açtım ikinci adımda Şam'da kapının yanındayım. Evimin kapısındayım dedi. Bana tayyı mekan ettirdiler.